Bir varmış, bir yokmuş. Şehrazat'ın izniyle diyelim önce. Kadim toprakların hatrına. Bin yıldır dolaşan, durmayan o rüzgarların hatrına. Bu kadın gitsin, başka bir kadın gelsin. Bu zaman gitsin, başka bir zaman gelsin. Bu acı gitsin, başka bir acı gelsin. Bu rüya gitsin, başka bir rüya gelsin. O zaman bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Hem de o kadar çokmuş ki kumlardan daha fazla. Yazgıları her birine yetecek kadar çokmuş. Kimsenin yazgısı birbirini tutmaz. Anne, baba, kardeş, rüzgarların dağıttığı kumlar gibi başka diyarlara, başka acılara, başka sevinçlere dolaşır, dolaşır dururmuş. Eski zamanların birinde bu şehri Konstantiniye'de bir tane bebek doğmuş. Hani derler ya, ağzında altın kaşıkla doğmak diye. Bu bebek ağzında tam olarak bir altın kaşıkla doğmuş. O kadarla da kalmamış, mor bir odada doğmuş. Bir kartalın gölgesinde doğmuş. Çünkü bu bebek bir Bizans prensesiymiş. Mor bir odada doğmuş çünkü onun doğum haberi üzerine Roma denizin dibindeki küçük salyangozlara savaş açmış. Demiş ki kanınız bize lazım. Ey küçük salyangozlar, gelin. Onları toplamış, yerlerinden koparmış, her birisini tek tek alıp taşlara sürtmüş. Kanlarını dökmüş, minnacık bir şişenin içerisinde o kanları toplamış. Sonra başlamışlar kumaşları telaşla boyamaya. Duvarları kumaşlarla kaplamışlar, mosmor kumaşlar. Daha kırkı bile çıkmamış salyangozların kumaşlarının içinde küçücük bir bebek dünyaya merhaba demiş.
Başında tacı, elinde asası, arkasında askerleriyle babası, Büyük Roma İmparatoru bütün azametiyle bebeği karşılamaya gelmiş. Tutmuş bebeği kaldırmış. Demiş ki, sen Maria Despina Paleologonia, hoş geldin. Bir gün Roma'ya hizmet etme şansına sen de kavuşacaksın. O zamana dek bekle. Kaderini bekle. Maria da öyle yapmış, kaderini beklemiş. Mor odanın içinde adımlar atmış, gitmiş, gelmiş, büyümüş. Biraz daha büyüyünce salyangozlara bir savaş daha açılmış. Yine mor renk lazımmış. Almışlar onların kanını, bu sefer Maria için pelerin dokumuşlar. Sırtında erguvani pelerini, başında tacı, Maria tam bir Bizans prensesiymiş. Günler geçmiş. Bir Bizans prensesi olmak herkesin içinde bir uhde olsa da Maria yok olduğunu hissetmiş. Kendisi yokmuş, sadece Roma varmış. Kendisi yokmuş, sadece mor renk varmış. Kendisi yokmuş, sadece tacı varmış. Bir gece sadece kendisi olmak için, on yedi yaşındaki genç bir kız olmak için saraydan kaçmaya karar vermiş. Dadısını yanına almış, saraydan gizlice çıkmış. Blaherna'dan aşağıya inmiş, küpesinin tekini çıkarıp oradaki askere vermiş. Bu geçişi için verebileceği tek rüşvetmiş. Diğerini de dönüşe saklamış çünkü çıkmak kadar dönmek de oldukça masraflı bir işmiş. Hemen Balat Kapı'nın oradan bir gemiye atlamışlar, küçük bir kayıkla karşıya Pera'ya geçmişler. Burada imparator yokmuş. Burada asiller yokmuş, soylular yokmuş, taç takan kimse yokmuş. Sadece zenginler ve fakirler varmış. Ama onlar da zaten dünyanın her yerinde varmış. Maria hayatında ilk defa o gece genç bir kızmış. Başında tac olmadan, bir prenses olmadan, babasının gölgesi olmadan sokaklarda özgürce dolaşmış.
Gitmiş bir pazarda oturmuş, elmaları koklamış. Kimse onu uzatmadan bir şeylere kendisi uzanıp eliyle tutmuş. O sırada biriyle göz göze gelmişler. Dilini bile bilmediği bir adam. Uzaklardan gelmiş. Kim bilir belki de İtalyanmış. Adı Carlos. Carlos onu evine davet etmiş. Maria bütün kuralların dışında olmanın sevinciyle bu daveti kabul edip onunla evine gitmiş. Ama ve lakin Maria'nın bilmediği bir şey varmış. Roma kartalının gölgesinin altından çıkmak hiç de o kadar kolay değilmiş. Onu takip eden askerler onun bir eve girdiğini görünce ona bir ders vermek istemişler. Bu kaçışın bir bedeli olması gerek demişler. Onu direkt getirip gitmek yerine saraya içeri ateşli bir ok atmaya karar vermişler. Evin sahibine de bir ders olur demişler. Amaçları sadece perdeyi tutuşturmakken birden bütün evi yakıvermişler. Sonra canhıraş prenses olduğunu ve onu kurtarmaları gerektiği akıllarına gelmiş. Onu çıkarmışlar yangının içinden ama artık çok gençmiş. Yüzünün yarısı yanmış, Maria bir gözünü kaybetmiş. Blaherna sarayına geri dönmüş ve iyileşmeyi beklemiş. Günlerce, günlerce, günlerce. Bir gözünü bir gecelik özgürlüğüne feda etmiş. Günler sonra babası onu ziyarete gelmiş. Maria demiş, umarım öğrenmişsindir bu sarayın kuralları olduğunu. Umarım öğrenmişsindir bir prenses olmanın ne demek olduğunu. Şimdi kızım demiş, seni kutlarım. Çünkü zamanı geldi Roma'ya hizmet etmenin. Ey Maria, sen ki uzaklara gitmeyi severdin. Hani gitmiştin? Ben bir Roma imparatoruyum ve seni hayal bile edemeyeceğin kadar uzaklara gönderiyorum. Seni Moğol Hanı Hülagu'yla evlendiriyorum. Şimdi git ve göz alabildiğince geniş bozgır, bozkırlarda bütün o özgürlüğün tadını çıkar. Gitmeden önce de sana bir düğün hediyem var demiş ve bir kutuyu masanın üzerine bırakıp geldiği gibi azametle, o korkunç gaddarlığıyla odayı terk etmiş.
Maria babasının onun haline üzülmediğine mi üzülsün? Günler sonra onu görmeye geldiğine mi üzülsün? Neresi olduğunu bile bilmediği Moğolistan'a gideceğine mi üzülsün? Hülagu kimdir onu bilmediğine mi üzülsün? Şaşa kalmış. Ne yapacağını bilememiş. Ancak günler sonra babasının verdiği hediyeyi açabilmiş. İçinde badem şeklinde yuvarlatılmış bir cam varmış. Meğer babası bunu kaybettiği gözünün yerine koysun diye Maria'ya hediye etmiş. Sonra emir gelmiş, çeyizler hazırlansın. Çeyizler hazırlanmış. Maria'nın yanına doksan yaşındaki bir adamı vermişler. Pantokrator Manastırı'nın baş rahibini vermişler. Hayatında hiç kadın görmemiş, annesi olmamış, kardeşi yanında olmamış, hiç evlenmemiş, çocuğu olmamış bu adamı gencecik bir kıza eşlik etmesi için Moğolistan'a gitmekle görevlendirmişler. Maria kendine bir söz vermiş. Dünyanın neresi buradan daha kurak olabilir ki demiş. Dünyanın neresi benim babamın kalbinden daha kurak olabilir ki? Orta Asya'nın bozkırları mı? İran'ın dağları mı? Hiçbirisi değil. Giderim, giderim ve orada şansıma ararım. Maria yola çıkmış. Anadolu'dan devam etmiş, ovalar geçmiş, dağlar geçmiş. Bir kere Galata'ya gitti diye kaderi değişen Maria o kadar uzun, o kadar uzun yollar gitmiş ki. Farklı insanlar görmüş, farklı yemekler yemiş. Bir gün kafilelerine acilen bir dur emri gelmiş. Çünkü Roma İmparatorundan mesaj varmış. Roma İmparatorundan gelen mesaj ona şöyle demiş. Sevgili kızım, Roma'ya hizmet etmek için çıktığın bu yolda seni tebrik ederim. Ama seninle evlenmesine uygun gördüğümüz Hülagu Han o kadar yaşlıydı ki sen daha varamadan öldü. O anda Maria'nın kalbinde bir kuş hareket etmiş. Acaba babası ona geri gel mi diyecekmiş? Acaba çorak topraklar da ıslanır, yumuşar, yeşillenir miymiş? Mektup şöyle devam etmiş. Tahta kimin çıktığını bilmiyoruz. Ama zaten bu önemli değil. Git ve tahta kim çıktıysa onunla evlen.
Maria'nın üstünde bir kez daha sert rüzgarlar esmiş. Sanki o Moğolistan'ın bozkırının sert rüzgarlarını omuzlarında hissetmiş. Ama sonra demiş ki yo demiş, bu sert rüzgarlar, bu beni üşüten bu his Moğolistan'dan gelmiyor. Bu Konstantinopolis'ten geliyor. Bu babamdan geliyor. Yola devam etmeliyim. Ondan uzağa nereye gidebiliyorsam oraya gitmeliyim. Ve Maria gitmiş. O zamanlar Moğol İmparatorluğu o kadar büyükmüş ki Moğol Hanlığı dörde bölünmüş. Ve bir kısmı İran'da Hamedan'daki bir sarayda konaklıyormuş. Meğer Maria da orada kalacakmış. Tahta çıkan yeni han Abaka Han Maria'yı karşılamış. Ama birbirlerine o kadar yabancılarmış ki dil bilmezler, birbirlerinin adetlerini bilmezler, birbirlerine bakmayı bile bilmezler. Abaka Maria'nın adını bile söyleyememiş. Maria Despina diyememiş. Tespine demiş ona. Tespine Hatun olarak tahta çıkmış Maria. Ve uzun uzun tahta kalacağı zamanlar başlamış. Önce kendini çok çorak hissetmiş. Ona verilen bir nedime kendi sırrını onunla paylaşmış. Ey kızım demiş, bu çorak toprakların tek rengi vardır. O da safrandır. Şimdi ben sana üç tel safran vereceğim. Birini suyuna at, birini toprağa göm, birini de kalbine yakın bir yerde sakla. Suyuna attığın gamını giderir. Toprağa gömdüğünü ümitle beklersin, sana umut verir. Ve kalbine yakın olan bir gün gömülmek üzere başka bir kaderi bekler. Bunlar seninle olsun demiş. Gerçekten dediği gibi olmuş. Safranlı sular onun kederini biraz götürmüş. Sonra toprağa gömmüş, simsiyah topraktan safran çiçeğinin çıkmasını beklemek, onu ümit etmek mucize gibi bir şeymiş. Ve ona umut vermiş. Üçüncüsü de kalbine en yakın yerde başka bir yazgıyı beklemiş. Ve böylece on yedi yıl geçmiş. Abaka Han ölmüş. Birden Maria şunu fark etmiş. O artık Tespine Hatun, artık Moğolların kraliçesi. Bir han da olmayınca söz onunmuş.
Daha bu bunun sevinciyle ayağa bile kalkmadan babasından uçan bir mektup gelmiş. Babası ona şöyle demiş. Sevgili kızım, yıllarca yaptığın hizmetlerin Roma halkı tarafından takdir edildi. Şimdi senden daha büyük şeyler bekliyoruz. Tahta kim çıkacak, yaşlı mı, genç mi bilmiyoruz. İyi mi, kötü mü bilmiyoruz. Tek bildiğim ve emrim şudur. Tahta kim çıkarsa onunla evlen. Maria bu sefer yo demiş. Roma'nın kartalı çok uzakta kaldı. Burası Moğol toprağı, ben de Moğolların hatunuyum. Senin emrin burada geçmez. Kimseyle evlenmiyorum. Ve son safranı Konstantinopolis'e ekmek üzere ben geri dönüyorum. Toplamış bütün eşyalarını. Kimse bir emrini iki etmemiş. Artık söz, emir ondaymış. Sadece giderken ona bir şey demişler. Buradan tek götürdüğünüz o safran olmasın. Siz bizim on yedi yıllık hatunumuz. Kalbimiz sizinle. Oraya kadar size eşlik eder. Bir gün bize ihtiyaç olursa bilin ki biz de oradayız. Ey Tespine Hatun. Yola çıkmış, gittiği yolları geri dönmüş. Kalbi sert rüzgarlar tarafından kırılmış bir kız, güçlü bir hatun olarak geri dönmüş. Konstantinopolis'e gelmiş, Vlaherna Sarayı'na girmiş, babasının karşısına artık erguvan rengi peleriniyle değil, Moğol kıyafetleriyle çıkmış. Ben demiş Moğolların Meryem'i, Maria Moğolitsa. Ben Tespine Hatun, geri geldim. Babasının yenilmeye hiç niyeti yokmuş. Hoş geldin demiş. Ama Moğolistan çok uzakta. Artık Roma topraklarındasın ve dul bir Bizans prensesisin. Ya Roma için yeniden evlenirsin ya da ya da demiş Tespine Hatun, çekilirim bir manastıra ve manastırın sultanı olurum. Orada kendi kurallarımı kendim koyar, ölene kadar senin hükmünden uzak yaşarım. Çünkü sen sadece dünyanın hükümdarısın. Moğolistan'a bile hükmetmeye çalıştın ama dini bir mekanda senin hükmün geçmez.
Böylece bir tepeye yerleşmiş. Karşıda Pera'ya kaçtığı günü ona hatırlatacak bir tepeye. Galata Kulesi'ne her gün bakabileceği bir tepeye. Oraya yerleşmiş ve kendisine kocaman bir manastır yaptırmış. Manastırın kubbesini Moğol tacı şeklinde kondurmuş. Ve safranını çıkarmış, rahibelere vermiş. Artık Erguvan'ın hükmü bitti demiş. Şimdi alın bu safranı ve duvarları boyayın. Maria Moğolitsa için boyayın. Babasından kaçmak için mora karşı safranın rengini koyan bu prenses için boyayın demiş. Onlar da boyamışlar. Ve Maria hayatının son senelerini babasının burnunun dibinde ama babasının hükmedemeyeceği bir alanda kendi hakimiyetinde geçirmiş. Ve yüzyıllar geçmiş. Yüzyıllar, yüz yıl, iki yüz yıl, dört yüz yıl, sekiz yüz yıl. Hayat Maria'ya öyle bir hediye vermiş ki herkes onun ismini hatırlamış. Diktiği manastır yerinde kalmış. Yüzünü bile bilmiş insanlar. Çünkü mozaiklerdeymiş. Ondan sonra Müslümanlar gelmiş, onlar bile hatırlamış. Moğolistan'daki Budistler hatırlamış. İstanbul'daki Hristiyanlar hatırlamış. Ama bir şey kaybolmuş. O da babasının anlı şanlı ismiymiş. Maria'nın ismi hala, bakın bugün bile olduğu gibi İstanbul'da yankılanırken Roma Kartalı'na çok güvenmiş o babasının ismini okumadan söyleyebilecek kimse yokmuş. Ne diyelim? Bir şekilde de olsa Maria ermiş muradına o gölgeden çıkarak. Ve en son şunu eklemeli anlatıcı, Şehrazat'ın hakkına bu hikayedeki her şey gerçektir.
Biraz son sonuna yetiştim.